Covid'le alakalı konuşacak olursak mesela covid geçirenlerde böyle, eee, kalıcı hasarlar olabiliyor mu? Yani bununla alakalı bilgi verebilir misiniz?
Tabii efendim. Şimdi iki ayrı e, yan etkiden bahsetmek lazım. Birincisi, COVID'e yakalanan insanlara sekiz tane sabah, sekiz tane akşam bir ilaç veriyoruz.
Ben içtim onları.
Bu ilaçların da karaciğere, böbreğe dokunduğunu dünya biliyor, herkes biliyor. Yani içinde de yazıyor.
Evet.
Bir kere demek ki bu ilaçların yan etkileri nelerdir? Onlara bakmak lazım.
Hı hı.
Yani siz geçirdikten sonra böbreğinizin süzme kabiliyeti, glomerül filtrasyon hızı, böbrek süzme hızı nasıl, karaciğer fonksiyon testleri nasıl, böbreğinizde ve beyninizde ne gibi bu ilaçlar zarar verdi?
Geçirdim. Hımm.
İki, diyelim ki bu ilaçların çok zararını görmediniz ama virüsün ne gibi etkilerini gördünüz?
Onu mesela beyne zarar verdiğini nasıl bileceğiz? Hı hı.
Tabii virüsü biliyorsunuz üst solunum yolundan aşağı indikten sonra akciğerde geçirdiğiniz hastalığın yapışıklıkları oluşuyor.
Hı hı.
Çok kolay geçirdim ama şimdi bir nefes darlığım, öksürüğüm var, hastalıklara da sık yakalanıyorum diyenler var ya, soruyorum.
Hıı.
İki aşınızda oldunuz mu? Evet efendim oldum. Ben korona da geçirdim. E, antikor seviyenizi mutlaka ölçtürün dediğimiz zaman I G G yani SARS on dokuz I G G gece, antikor seviyesini ölçtürdünüz. Bizim laboratuvarlarımızda e, bu beşin altına inmemesi lazım. E, otuza, kırka, elliye kadar çıkmalı. Ve bu bağışıklığın olduğunu gösteriyor. Peki bu bağışıklık ne kadar uzun süre sizde muhafaza edilebiliyor? Bir, kortizon alıyorsanız azalıyor. İki, sıcak su sık banyo yapıyorsanız azalıyor.
Allah Allah!
E, tabii bunlar hep artık tecrübeli hekimler tarafından bilindi ki antikor belli bir zaman sonra yavaş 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 kayboluyor. E, e, tabii yani kan dolaşımı hızlanıyor size.
Sıcak banyo da etki bunda.
Aynı gün diyorlar ki alkol almayın, sıcak suyla banyo yapmayın.
Hımm.
Çünkü her tarafınıza yayılıyor.
He.
E, üç, bakın bunlar çok güzel. Bir de I G M var. Yani virüs hala vücudunuzda dolaşıyor mu? Bunu da yapıyoruz bizim laboratuvarda.
Evet. Evet.
O da diyoruz ki negatif çıktıysa iyi, gözünüz aydın. Şu anda başkasına e, tıpkı P C R gibi bulaştırabilme şansınız yok.
Hımm.
Ama ben şunu söylüyorum. Tabii ne gibi tahribatlar yaptı? Akciğerde yapışıklık yaptı. Beyin hücrelerinde hızlı çalışarak yüksek ateşle tahribat yaptı. Kalp ve perikartta iltihap yaptı. Perikardit yapıyor.
Evet.
Çok hafif. E, bunları tespit edilmesi zor mu? Çok basit ya. Basit yani.
Bunların tespit edilmesi nasıl mesela? Beyne hasar verdiyse bunu nasıl görebiliyorlar?
Biz mesela
Yani tomografiyle mi?
tabii, e, tabii M R, M R tomografi değil. Bak, tomo, e, tabii ilaçlı beyin M R'ı.
Beyin M R'ıyla.
Beyinde ayrıca e, E E G dedikleri elektroansefalogramla e, aldığımız ilaçların ve gripal enfeksiyonların beyin üzerinde tahribatlarını bugün bile, bilen Laboratuvarlar var.
İlaçlı
İsimlerini söylemeyeyim. Bu biliniyor.
Peki ilaçlı beyin M R'ı nasıl bir şey?
İlaç veriliyor damardan. Aynı yatıyorsunuz zzzz diye hepsi çekiliyor.
Ha. Ha, damardan ilaç veriliyor, anladım.
Çok. Tabii tabii. Bu bir. İki, şunu söylüyorum. Belli yaştaki insanların çoğunda zaten kılcal damar hastalıkları, ince damar hastalıkları var.
Hı hı.
E, bu e, ateroskleroz dediğimiz damar sertliğinin e, ön e, görünümü. Bunu hızlandıran da böylesi hastalıklar, işte viral enfeksiyonlar.
Evet.
Bugün İsveçli bir hanım profesör diyor ki miyokard infarktüsünün ve aterom plaklarının ana temel zemininde o kaygan damarları tahrip eden virüslerdir diyor.
Hı. Hı.
Siz illa kolesterol kolesterol diye tutturdunuz ama diyor, kolesterolün artık şu anda bize gelen mektuplarda kalp ve damar hastalığı yapılmadığını yüz bir tane Amerikan Üniversitesi söyledi. Ama bizim Türkiye'de biliyorsunuz sonradan çok çok lüzumlu ise kolesterol ölçtürün, ilacını yazın diye Sağlık Bakanı Recep Akdağ, Allah selamet versin, o bildirdi. Ama insanlar o kadar alıştılar ki hala kolesterol ölçülsün diyorlar. Belki bu konuşmayı ilk defa duyuyorsunuz.
Evet, ilk defa duyuyorum çünkü kolesterolün artık eskisi kadar gerçekten güncelliğini yitirdi yani.
Ee, evet, özelliğini yitirdi. Üretim bandı, kolesterolün üretim bandını bir yerde testereyle kesmektir. Buradan geride kalan na tamam tamamlanmamış kolesterole serbest radikal deniliyor. Onlar karaciğere saldırıyor. Zaten ilacın içinde yazıyor, diyor ki S G O T, S G P T enzimlerini yükseltir, reversibildir diyor. Öbür tarafta diyor ki çizgili kaslarda erime yapar diyor. E, Amerika diyor ki açık seçik ben dolabıma yapıştırdım. Geldi İngilizce mektup. Kalp kası da bir çizgili kastır.
Evet.
Onu evet, siz yani aldığınız bu ilaçla kalbinize de zarar yapabilirsiniz. Ben şimdi bunun farklı görüşte olan çok ilim adamı Türkiye'de var ama şu cümleyi söylüyorum Amerika'nın yazdığı mektupta. bin dokuz yüz elli üç senesinde Doktor Fremigman, Yahudi bir doktor, bu kolesterol yüksekliği sebebiyle kalp hastalığı olur dedi. Biz bu bilgiyi hep kullandık altmış senedir, şimdi geri alıyoruz dedi.
Değişti her şey.
Her şey değişiyor.
Her şey değişti.
Gerçek bu.
Evet.
Kay- şeyimiz var, kaynağımız var. Kendime ait bir bilgi değil bu.
Hı hı.
Ben burada şunu söylemek istiyorum. Dolayısıyla kendisine bakması, kendisini sağlıklı bir biçimde yaşatması gerekli olan insanlar güncel bilgilerimizi devamlı tazeleyelim, olur mu?
Tabii ki, tabii ki.
Yani bir şeye saplanmış kalmış değiliz.
Ez cümle hocam şunu demek istiyorsunuz aslında.
Hı hı. Muhakkak.
Hastalıklardan korunmanın yolu başta check-up yaptırıp
Evet.
Tabii ki.
sağlığınızı ilk başta bir kontrol ettirin
Doğru.
Hı hı.
ve check-up yaptırdığınızda belki de hiçbir hastalığa yakalanmayacaksınız ya da hastalıkları çok hafif bir şekilde atlatacaksınız.
Doğru. Evet.
Bunun için de mutlaka bir iç hastalıkları uzmanına gidip check-up'ınızı yaptırdınız mı aslında bütün hastalıkların pek çoğundan Direkt olarak kurtulmuş
Tabii.
İnşallah.
ya da yakalanmamış olacaksınız.
Ya da olan, var olan bir hastalığı
İnşallah.
Evet.
erken tabii ki teşhis etmiş olacağız.
Boşu boşuna ilaç kullanmayacaksınız. Boşu boşuna hastalıklarla boğuşmayacaksınız.
Evet.
Yani beslenmeniz düzelecek, karaciğeriniz düzelecek,
Kesinlikle.
Vitaminler konusunda
vitaminler düzelecek.
Çok teşekkürler.
değinelim kısaca.
Evet.
Efendim şimdi vitaminlerin <laughs> yapılan son araştırmalarında vitaminlerin hiçbiri böyle tek başına B, B, B on iki, tek başına D vitamini, tek başına bilmem ne değil.
Hı hı.
E, tek başına demir değil. Bunlar entegre olarak bir gıdanın içerisinde belirli oranlarla Allah vermiş ya, o oranları aldığınız zaman birlikte emiliyorlar.
Evet.
Hı hı.
Ama ben sadece sentetik olarak yapılmış filan vitamini veriyorum. O senin eksikliğin var, onu al devamlı demek de burada pek biraz doğru değil gibi.
Hı hı.
Çünkü yanında başka vitaminleri de birlikte aldığın zaman emilebiliyor.
Hı hı.
Örneğin B bir, B altı, B on iki birlikte emiliyor.
Hı.
Yani demir ise biliyorsunuz e, midede eğer hidroklorik asit olmazsa emilmiyor. Demir iki sülfat, demir üç sülfata dönmeden midede emilmiyor. E bunlar belki yani e, konuşmalarda gerekli gereksiz ama vitamin alanlara ikaz etmek amacıyla söylüyorum.
Hı hı.
Yani siz bir bilinçli vitamin tüketin. Her türlü vitamini ezbere almayın diyorum.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz müthiş
Estağfurullah, kusura bakmayın uzattım.
Estağfurullah hocam, harika bilgiler.
bilgilerden dolayı.